Melisa Hanım adına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genç kardeşimiz, girişimci kardeşimiz inşallah Pamukova'mızda bir işletmenin artmasıyla ilçemize biraz daha değer katacaktır. Tabii daha çok hanımlarımız ilçemizde e, bu tip işletmelere gelip gidiyorlar. Pek e, erkekler cilt bakımına önem vermiyorlar. Hakan abi, siz gençlikte olduğu gibi süslenmiyorsunuz artık. Evet. Ama ben hanımlara da beylere de hayırlı olsun diyorum. Gerçekten açılan her işletme bizim ilçemize bir değerdir. Çünkü bir işletme yanında bir personel, bir elektrik, bir su, bir müşteri derken ilçemizde bu şekilde hep beraber büyüteceğiz inşallah. Ben kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Size de hayırlı olsun diyorum. İnşallah bereketli işler olur, müşterileri memnun olur. Hayırlı olsun diyelim mi? Tamam. Buyurun efendim.
Ee, öncelikle buranın açılmasında herkesin çok fazla emeği var. Ee, bugün buraya gelen herkese ayrı ayrı tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz hepiniz, iyi ki geldiniz. Ee, buranın olmasında en büyük katkı sahibi olan anneme ekstradan. Kusura bakmayın. Aynı zamanda beni kırmayıp Serdivan'dan kalkıp gelen MÜSİAD Başkan Genel Yardımcısı sevgili Miraç Evin'e de çok teşekkür ediyorum. Başkanıma da çok teşekkür ederim. Herkes şeref verdi. Ee, amacımız burada çok kaliteli hizmet vermek. Bütün cihazlar, bütün işlemler, bütün iş ortaklıkları tamamen aslında her şeyin hep en iyi olması ve insanların buraya geldiğinde aldığı hizmetten memnun kalıp ayrılması üstüne planlandı. Ee, bunun üstüne de uzun zamandır çok uğraşıyoruz. Hepiniz iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Çamur yok, toz yok, yok, doğalgaz var. Tamam.